Hocam merhaba, bugün size P H P, H T M L, C S S kullanarak kendi yaptığım veri tabanına bağlanarak kuaför sitesini göstereceğim. Öncelikle sitemize girmek için XAMPP'ımızı çalıştıralım. XAMPP'ımızdan Apache ve MySQL'i açtıktan sonra sitemize gelelim. Localhost kuaför randevu index nokta P H P ekranına gidelim. Şimdi öncelikle girdiğimiz zaman bizi burada böyle bir ana sayfa ekranı karşılıyor. Burada giriş yap ve kayıt ol butonları var. Bir de önümüzde randevu al butonu var. Diyelim ki biz direkt randevu al butonuna bastığımız zaman bizden önce giriş yapmamızı istiyor. Giriş yap ekranına atıyor. Buraya şimdi kendi isim soy ismimin ilk harfiyle kayıt olayım. Öncelikle kayıt olalım. Kayıt olma ekranı da bununla aynı. Kayıt ol dediğim zaman kaydı tamamlıyor. Tekrardan giriş yap dediğim zaman girişi yapıyor. Bu ekrana geldikten sonra bu ekranda bir hoş geldin deyip bizim kullanıcı adımızı çektiği bir yer var. Kuaför randevu sistemi. Kuaför K R S'yi bilerek koydum. Kuaför hizmetleriyle tanışın, saç stilinizi bizimle yenileyin, profesyonel hizmetler ve rahat bir ortam. Basit bir ana sayfa tasarladım. Sonrasında randevu al dediğim zaman bizi randevu ekranına atıyor. Buradan diyelim ki biz yarın saat on on beşe, ama burada ben şey olarak düzenlemiştim. Bunu kaydetmeyi unutmuşum galiba. Çünkü dakika başına randevu alınırsa bu bizim için bir sıkıntı. Birisi onu beş geçe, birisi on altı geçe randevu alabilir. Ben bunu düzeltmiştim ama kaydetmeyi unutmuşum. Tekrardan düzelteyim. Hatalı bir şekilde olmasın. Buradan randevu alma ekranı. Şimdi buradan ilgili yeri bir bulayım. Heh, şurası altmış ile sıfır arasında artı eksi on beşer dakikada bir bence berber bir tıraşını yapabilir ya da on beşer dakika arayla randevu alabilir. Siteyi yenileyelim yaptığımız değişikliğin kaydolması için. Şimdi mesela yarın, heh, şimdi on beşer dakika arayla oldu. Yarın saat on otuza bir randevu alalım. Bu randevuyu alıyoruz. Bunu basit bir şekilde yapmıştım ama benim aldığım hatalardan bir tanesi aynı gün aynı tarihe randevu alınıyordu. Bunu çözerken biraz zorlandım ama şu anda aynı gün ve aynı tarihe randevu alınmıyor. Ama aynı gün farklı saate randevu alıyor. Bu konuda bir sıkıntımız yok. Ondan sonra müşterilerin yapacağı diğer hizmetlerden birisi de ürünler sayfası var. Burada ürünlerimiz var. Bunu berber kendisi ekleyebilir ya da ben bunu bir berbere satarsam bana söyleyebilir, ben ekleyebilirim. Buradan sepete ekle dediğimiz zaman ürünleri sepete ekliyor. Sepeti görüntüle dediğimiz zaman sepetteki ürüntülerimizi görüntüleyebiliyoruz. Mesela iki tane şampuan eklemişiz. Bir tanesini yanlışlıkla eklemiş olalım. Bunu silebiliyoruz. Burada toplam fiyatımız yazıyor. üç ürünün toplam fiyatı. Sonrasında ödemeyi tamamla dediğimiz zaman bizi yalandan bir ödeme ekranına atıyor. Burada kart bilgisi istemiyorum. Gösterişli bir ekran olduğu için sadece. Burada adımızı, soyadımızı girelim. Adresimizi girelim. Telefon numarasını sallıyorum ya da kendi numaramı girebilirim direkt.
Ödemeyi tamamla dediğim zaman direkt olarak sepetimizi sıfırlıyor ve ödeme alınmış olarak görünüyor. Bu da admin hesabına düşüyor. Ondan sonra kullanıcı hesabında göstereceğim başka bir şey yok. Buradan çıkış yapıyorum. Tekrardan giriş yapıyorum. Admin hesabıma giriş yapıyorum. Admin'de de yine her şey var. Fakat sadece ek olarak burada bir admin paneli ayarlanıyor. Orada bir P H P'de if döngüsü yazdım. Eğer ki kullanıcı adminse buraya admin paneli sekmesini göster dedim. Buradan admin paneline girdiğimiz zaman bizim daha demin açtığımız hesabın birinci ayın sekizine iki tane randevu almış. Biri on otuz, biri on iki otuz. Mesela diyelim ki bunu yanlışlıkla almış olsun. Biz bunu siliyoruz. Ya da biz kuaför o saatte müsait değilse silebiliyoruz. Veya elimizde şampuan yoksa burada da gördüğünüz gibi isim, siparişin toplamı, adres, telefon numarası ve sipariş tarihi var. Diyelim ki elimizde bu üründen yok. Bu üründen yoksa buradan bunu da silebiliyoruz. Buradan ana sayfaya dön veya çıkış yap butonlarımız var. Biz çıkış yapalım. Şimdi bir de bizim ekstra olarak admin hesabı oluşturma ekranımız var. Ama ben onu şey olarak yapmadım. Hani bir butona tıklayıp gitme olarak yapmadım. Onu bir butona atamadım. Admin alttan tire oluştur. Buraya admin alttan tire oluştur nokta P H P. Bu ekrana gittiğimiz zaman burası admin hesabı oluşturma şeyi. Buradaki güvenlik kodu benim kodumla, bir saniye bekletiyorum. Admin oluştur. Nereye girmiştim ben o kodu? Şu kod. Buraya girdiğim kodu oraya girmediğim sürece admin hesabı oluşturamıyorum. Mesela yüz kırk bir sıfır elli benim kodum. Ben diyelim ki sıfır sıfır beş yazmış olayım. Admin üç, admin üç hesabı oluştur dediğim zaman geçersiz güvenlik kodu hatasını alıyorum. Ama benim kodum ne? yüz kırk bir sıfır elli. Buraya yüz kırk bir sıfır elli yazıp buraya admin Cava, admin Cava yazıp admin hesabı oluştur dediğim zaman admin hesabı başarılı oluşturuldu. Buraya gelip admin Cava, admin Cava yazıp giriş yap dediğim zaman tekrardan bu hesaba giriş yaptı. Bunu bir butona atamamın sebebi kullanıcıların gelip tek tek denememesi. Sadece bilen insan oraya yazıp girsin. Ya diyelim ki kullanıcılardan birisi de kaza bela orayı bulursa da kodu öğrenmemesi için kodu kodların arasına gizledim. Benim sistem bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.